Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Pass açtım ve onun kutu açılımını yapacağım arkadaşlar. E, bu seslendirmeyi sonradan yapıyorum çünkü videoda sesimin gelmediğini fark ettim. Yanımda kardeşim Muhammed'le Murat var arkadaşlar. Şimdi Muhammed ilk kutuyu açabilirsin.
Evet. Açtım zaten.
Ve arkadaşlar otuz yazdı. İlk kutumuzdan otuz yazdı ve bir e, yıldız gücü, bir de aksesuar çıktı Muhammed.
Aksesuar çıktı. Evet.
Değil mi Murat?
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, Murat altınımızı alalım önce. Murat Rosa paketini aç bakalım ne çıkacak.
Açtım.
Piper, Stu, Piper çıktı.
İyi.
Şimdi bunları bırakalım Murat. E, büyük kutumuzu açıyorum ben şimdi. E, açıyorum. Açtım. seksen iki yazdı arkadaşlar. Karakter gelmedi. Şimdi e, altınımızı alıyoruz. Muhammed, işte hep Murat, Muhammed mega kutuyu açın.
Açtık.
Açtım.
Açtım.
Açtık. beş yazdı arkadaşlar ya, değil mi?
Bir şey olmaz.
İyi, iyi.
Şimdi de altınımızı alalım. Evet arkadaşlar, büyük kutumu açıyoruz. elli bir yazdı.
Çıkmadı.
Evet arkadaşlar, büyük kutu. Hadi be. Hadi güzel bir karakter. altmış iki. Çıkabilir mi? Yok.
Çıkmaz.
Çıkmadı.
Çıkmadı ya. Al arkadaşlar, ben Belle'yi aldım, bekleyemedim. Kusura bakmayın. Belle'nin yeni rozeti. Bir tane daha yeni rozet. Şimdi Murat sen aç. Ben mi açayım? Tam açtım. kırk iki. Arkadaşlar çıkıyor. Sqeek. Sqeek. Çıldırıyoruz. Vay!
Oha!
Sqeek.
Abi!
Sqeek lan Sqeek. Yeni savaşçı arkadaşlar.
Abi yuh yuh.
Gizemli. Arkadaşlar bizi niye başa atıyor ya? Sevinemiyoruz bile.
Yani Mega kutu.
Mega mega me beş yazdı.
Mega kutu hep sana hep beş mi yazıyor?
Bilmem. Arkadaşlar bu ara iki karakter çıkardık. Biri belli, biri Sqeek şu an. Çıkmadı. Güç puanlarını sona bırakıyorum arkadaşlar. Hepsini. Büyük kutuyu açıyoruz. Aç. Yapma lan Muhammed. Ha, açtık. kırk sekiz yazdı ama iki yazdı ya.
İki yazdı arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunları da biriktireceğim. Ee, sonra da size e, bir aya yani Brawl Pass bitmesine iki üç gün kala size göstereceğim. Zaten yeni görevler gel-, ekstradan görevler geldiği için yapacağım. Arkadaşlar e, bitti. Şimdi bunu Squeak veya Belle'ye vereceğim. Squeak'e veriyorum. Altınlarımızı alalım onları max e, seviyesini yükseltmek için. Şimdi Belle'ye Belle'ye çıkmış zaten. Bakın Belle'ye çıktı. Çıkmış. Belle'ye verdim ben. <laughs> Şimdi de Squeak'a vereceğim. Ee, ben bunu kime versem, kime versem, kime versem, kime versem, Belle'ye vereyim ya. Belle'ye vereyim. Arkadaşlar e, şimdi de bir maç atalım. Silahşör koltuğu da aldım bu arada. Maç atalım. İlk Squeak'la oynayalım değil mi? Squeak'la oynayalım değil mi?
Hı hı.
O zaman Squeak'la maça girelim. Ama arkadaşlar söyleyeyim, önce bir seviyesini yükselteyim. Arkadaşlar bir de söylemiş olayım çünkü kötü oynuyorum. Yani çünkü Squeak daha yeni çıktı, görüyorsunuz zaten sıfır kupa. Şimdi bakıyoruz işte. Belle'yi de bir yükselteyim. Belle'yi yükselttim arkadaşlar. Bu arada Belle beş seviye oldu. Neyse oynayalım. Evet, e, şimdi de böyle tek hesaplaşmada Fırtına Çayır'da bir oynayalım. <laughs> Ya yapma şunu, yapma. Ama arkadaşlar bu beni alacak ya. Ben <laughs> alacak dedim, ben alacak benim. Çok belliydi yani. Noob'um çünkü arkadaşlar, daha yeni oynuyorum. Ama bu sefer bence birinci olurum. Birinci olur muyum Murat?
Olursun yani.
Mert olur muyum?
Evet.
Olurum bence de. Aldım. Yes be. Daha çok kişi alacağız. Değil mi Mert? Daha çok kişi alacağız. Bizi beklesinler.
Evet, yüz kişi alacağız.
Yok lan, on kişi var.
Squeak bu arada arkadaşlar mükemmel karakter. Yapışıyor herhalde. Ben çünkü videolarda falan izledim. Ee, bir şey ona de, e, atışları ona değdi mi yapışıyor adama. Bak ona yapıştı.
Ha?
Adam yürürken yapıştı.
Ben göremedim.
Ben görmedim.
Bir dakika bak bak bak. Yapışıyor.
Ha gördüm.
Ben yine görmedim.
<laughs> Bak şimdi, bak şimdi adam öldürürsem görürsün.
Ben gördüm. Aa bak gördüm, kutularda da yapıştı.
Aa, Poco'ya bir atayım. Aa, ulti attım yanlışlıkla. <laughs> Bak bak peşinden gidiyor.
Hı? Tam görmedim.
Poco'nun üstüne gelince peşinden gidiyor, gördün?
Ha. Yapışkan bir şey atıyor herhalde.
Herhalde. Bu Colonel Ruff'ın kazara oluş, oluşturduğu bir şey.
Bu koletten daha güçlü.
Ha?
Colette'den daha güçlü.
Kolena.
Colette'den daha güçlü. Colette'den.
Kolet.
Koletten bin kat daha güçlü.
Al, alacağım alacağım alacağım. Aldım aldım. Aldım tamam, bende bende. Lan kaçıyor. Kaçma lan.
Ha.
Aldım ki aldım ki aldım ki ağla ağla ağla.
Kaçarsan seni.
Şimdi Squeak'tan mı öyle bir şey çıkıyor? Yoksa özel gücü mü yapıyordu?
Squeak'tan öyle şey çıkıyor. Özel gücü onlardan küçük. Aha on beş savaş kazanan bin tane var.
Aa.
bin tane işte on beş savaş kazan yapınca bin tane alıyorsun jeton.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Belle ile oynayacağım.
Arkadaş.
Arkadaşlar silahşör koltuğu başka bir videoda kupa kasarken e, göstereceğim size. Bak yapma öyle.
Niye?
Yapma, kötü oluyor.
Alkışlıyorum.
Alkışla abini alkış ama yavaş. Tamam yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Aha öldürdüm, alkışlayın. Ben. İşte ben arkadaşlar. Tamam tamam yeter yeter durun. Bence ultim değmedi ya. Ultim değseydi ölürlerdi. Bu arada arkadaşlar ben bunun ultisini bilmiyorum. Herhalde şey bir adama yapışıyor. Senin ona vurma etkin mesela bin dört yüz diyelim. O bin sekiz yüz yapıyor. Aa, aldım aldım. Kaç kişi aldım saydınız mı?
Ben, ben yüz tane derim.
Ben saymadım.
Ya dokuz kişi var zaten.
Ben yüz kişi derim.
Biri de benim. Bak evet arkadaşlar daha fazla vuruyor. üç bin vurdu. Burada da iki bin dört yüz vuruyor. Evet daha fazla vuruyor.
Oo, tek kişi kaldı. Oo.
Ana kim aldı? Kesinlikle ben. Aa, o almış. Neyse başarılar. Tebrikler.
Evet.
Evet arkadaşlar yavaştan videonun sonuna doğru gelelim. Burada görüyorsunuz bunlarla e, Brawl Pass'e iki gün kalaya kadar kasacağım. E, evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoya on üç like gelirse bundan sonraki videomuzda bunları açarım arkadaşlar. Uzun zaman görüşürüz.